Ben katil değilim. Ben katil değilim. Oh be, rüyaymış. O neydi arkadaş öyle ya? Bundan sonra gece yatmadan önce Amerikan film falan izlemek yasak bana.
Bu deli sevdaya nereden de bulaştım gülmeyi.
Alo, buyurun, kimsiniz?
Merhaba Olcay Bey. Ben telefon hattı müşteri temsilciniz Büşra.
Ya ödeyeceğim. Vallahi tüm borcumu ödeyeceğim. Ne olur evime gelmeyin. Ne olur Taylan'ı kaçırmayın.
Alo, beyefendi iyi misiniz? Sakin olun lütfen. Borcunuz falan yok. Sadece doğum gününüz sebebiyle firmamız tarafından hattınıza tanımlanan ücretsiz 2 GB interneti haber vermek için aramıştım. İyi ki doğdunuz. Nice senelere Olcay Bey.
Teşekkür ederim Büşra Hanım. Kötü bir rüya gördüm de onun etkisindeyim sanırım. Kusura bakmayın lütfen.
Kötü düşünceleri bir kenara bırakıp doğum gününüzün tadını çıkartmalısınız Olcay Bey. İyi günler dilerim.
İyi günler. Kim o?
Ben Senem, üst kat komşun.
Geldim. Geldin yine çatlak kaldı.
Happy birthday to you. Mutlu yıllar sana.
Bu ne? Ne koydunuz bunun içine?
Kakaolu doğum günü pastası. Fare zehri koymadım ya. Al. Önce üfle, dilek tut ve üfle.
Sağ olun.
İyi ki doğdun. Akşama komşularla sana doğum gününü kutlamaya geliyoruz.
Söz veremeyeceğim.
Hiç bahane, hiç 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 bahane istemiyorum. Akşama sendeyiz. Tekrardan görüşürüz.
Salak bir de maytapla gitmiş. Şunu yaptığı şey yemin ya. Kim o?
Kargo.
Allah. Kötü düşünceleri bir kenara bırak ve doğum gününün tadını çıkar.
Merhaba, iyi günler. Olcay Nanay siz misiniz?
Buyur kardeşim.
Şöyle teslim edeyim. Abi malum internet siparişi. İçinden ne çıkacağı belli olmuyor. Kutudakiler senin sipariş ettiklerimi bir kontrol edebilir misin sana zahmet?
Ya bak kardeşim, içinden bir şey aldıysan söyle. Helali hoş olsun. Ama lütfen bana yalan söyleme.
Ne saçmalıyorsun abi, ne alakası var? Bırak içinden bir şey almayı. Gizlilik sözleşmesi gereği içinden ne olduğunu bile bilmem hakkım yok.
Ya bırak bırak. Siz sırf bu kutuları açabilmek için üniversitede 2 yıllık bölüm okumadınız mı?
Üniversitede 2 yıllık bölüm okumak mı? Oldu olacak KPSS'ye girelim, mülakata çağrılalım. Ya abicim dalga mı geçiyorsun benimle? İşim gücüm var ya.
Allah Allah. Neyse.
Her şey tamam. Kusura bakma kardeşim. Kötü bir gün geçiriyorum da.
Olur öyle abi. Sen şuraya bir imza at da ben bir gideyim.
Bunlar ne?
Kullanım koşulları ve gizlilik sözleşmesi. Öyle sıradan şeyler yani. Prosedür gereği.
Ben bunu imzalamak istemiyorum.
Öyle şey mi olur abi? O zaman kargoyu sana teslim edemem.
Kargoyu almaktan da inanır mısın? Hiç emin değildim zaten.
Niye?
Sen şunu al, şunu da bana ver.
Dur abi, ne yapacaksın sen onunla?
Altını çize çize, not çıkarta çıkarta, gerekirse ezberleyene kadar okuyacağım. Ne imza attığımı bileceğim bundan sonra. Tüm haklarımı araştıracağım ve öğreneceğim. Hiçbir hakkımın yenmesine de izin vermeyeceğim.